Arkadaşlar selamünaleyküm e, hepinize. E, biliyorsunuz tarım videosu çekeceğim demiştim. E, bunun içinde önce söğüt dalından başladım. E, yapacağınız ilk işlem arkadaşlar şöyle söğüt dalları bulmak. Dere kenarlarında olur, bahçede olur, ne bileyim bir şekilde temin edin işte. Şöyle dallar. Uç kısımları arkadaşlar bunlar. E, bunları ne yapıyoruz arkadaşlar? E, onar santimlik şekilde, yani şu şekilde kesiyoruz. Bir teneke olur, kap olur, artık ne olursa. Onun içerisine dolduruyoruz. Normal e, su ekliyoruz arkadaşlar. Şöyle not da aldım da ben. E, su ekliyoruz arkadaşlar. Bir saat kaynatıyoruz bunu. E, bunun faydaları internette e, videolar halinde var ama ben en güzeli kendim deneyerek yapmak istedim. E, bu şekilde kaynatıyoruz. Yok e, kaynatma imkanınız yoksa da e, söğüt dallarını yirmi dört saat e, yirmi dört saat süreyle e, kabın içerisinde bekletin. Suyunu salacak. Suyunu saldıktan sonra şu şekilde e, bir şey olacak. Rengi oluyor arkadaşlar. Bundan korkmayın. Ben şu an iki, iki bidon yaptım. Bir iki bidon daha yapacağım. beş litreden on litre. Bunun faydaları ne arkadaşlar? Ee, ya da uygulamasını anlatayım önce. Şöyle not almıştım. Ee, beş litre suya bir çay bardağı ekliyorsunuz arkadaşlar. Fazla koyarsanız e, yakıyor. Yani suyla seyreltin. <clears throat> Tohumları ekmeden önce bu suyla e, ıslatıyorlar da ben bunu e, pek bir faydasını göremedim. Ha, illa ıslatmak istiyorsanız da bir saati geçmeyin. Fazla geçerseniz tohumlar çimlenmiyor. Ondan sonra tohumlar e, çıkıp fideye döndüğünde haftada bir hazırlanmış olduğumuz bu suyu beş litrelik suya bir çay bardağı doldurarak e, şeylere veriyoruz. Fidelerimize veriyoruz arkadaşlar. Fazla verildiğinde yine e, saf haliyle verildiğinde yakıyor. Onu denedim. E, yüz tane biber dikmiştim arkadaşlar ben deneme amaçlı. Şey pardon iki yüz, yüz, iki yüz tane. Bunun elli tanesini saf bu şekilde verdim. Onları hiç çimlenmedi bile. Geri kalan <clears throat> elli tanesini de E, şey yaptım. Bu suyla <clears throat> suyla karıştırıp verdiğimde on tane falan çimlenmişti. E, onda da pek bir düzen tutmadı. elli tanesini haftada bir e, suyla verdim. Güneş görmediği için büyük ihtimal onun etkisi büyük. E, güneş görmediği için onlar da tutmadı. Yani dip çürümeleri oldu. kırk beş tanesini seranın içerisine ekmiştim. Yani küçük bir sera yapmıştım kendime. Onda da pek bir randıman alamadım. Belki havasızlıktan olabilir. Renkleri sararmaya başladı. Dipleri çürümeye başladı. E, geri kalan beş ta şeyi beş tane fidemi de şu şekilde yaptım arkadaşlar. Bunlar güneşin e, güneş görüyor. E, bunları ne zaman dikmiştim? E, Ocak ayında dikmiştim. Şu an Şubat ayındayız. Şubat'ın yirmi ikisi. Bu şekilde olmaya başladılar. Bunlara da e, haftada bir e, şu şöyle beş litrelik suyumuz var ya. Onun içerisine bir çay kaşığı kadar katıyorum. Haftada bir kere veriyorum. Geri kalan sulamalarımı normal suyla yapıyorum. Böyle böyle deneyerek bir sonuca varmaya çalışıyoruz. Şunlara da domates dikmiştim arkadaşlar. Bu bir tanesi bir kilo geliyor ya o domateslerden. <clears throat> E, görünüyor mu tam bilmiyorum da şu an e, bunlar da çillenmeye başlamış. Yavaş yavaş geliyor bunlar da arkadaşlar. Şunlar da ha, şunda var. Gördüğünüz gibi topraktan çıkmış. Bu sene böyle tarım videosu çekeceğim arkadaşlar. Hepsini araştırıyorum. Elimden geldiği kadar. Denemeden pek bir şey olmuyor. Yani aklımız kanaat getirmiyor. Şöyle hastalıklardan başladım. Ee, bunun için de Ziraat Yüksek Mühendisi Doktor Suat abime teşekkür ettim. Hastalıklar konusunda bayağı bir bilgilendirdi. Onun videoları var arkadaşlar, seyret, seyretmenizi tavsiye ederim. Şöyle ben de not aldım. Ondan sonra Reçber T V'de Kemal abi var. O da bayağı bir şey yapıyor. Ticaretini yapıyor bu işin. Onu da izleyin. Şöyle şöyle yazıyorum arkadaşlar.
Bu sene dediğim gibi iki dönüm bir yer var. E, orayı şey yapacağım. Odun külüne dikkat edin arkadaşlar. E, suyun pH'ini yükseltiyormuş. Şu kalsiyum işini pek anlamadım. Kimisi fideden önce verin diyor. Şey, meyveden önce verin diyor. Kimisi de meyve ile meyve dökümünde verin diyor. Onu tam bir netleştiremedim. Biliyorsunuz toprak hazırlığım devam ediyor yine. Bunu da dikimde e, Profesör Doktor Halil Çolakoğlu'ndan almıştım. Habil Çolakoğlu'ndan. Dikimin nasıl yapılacağını böyle böyle e, araştırıp araştırıp not alıyorum arkadaşlar. Dikimde gübreleme diyor mesela. E, gübre vermek isteyen verebilir. Ruhsatlı gübreler e, şey yapmıyormuş. Sağlığa pek zararı yokmuş arkadaşlar. Ruhsatı olduktan sonra. E, ilaç değil bu gübre işi. Bitkinin e, eksik olan gıdalarını takviye ediyor. Öyle biliyorum çünkü. Biz de bir ara organik tarıma takmıştık da pek şey yapamadık. Şu şekilde e, yine okumak isteyen arkadaşlar için de şöyle çekeyim. Şöyle, şöyle, şöyle yapayım arkadaşlar. Görünüyor mu tam bilmiyorum. Yine soru olursa da e, tarımcı arkadaşlarım beklerim. Aracı işine yine devam. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. E, suyu kaynatacağım. Bidonlara alacağım yine aynı şekilde. Bunu bir saat bekletiyorum böyle sıcak sobanın üzerinde. Yani kaynatıyorum. Kaynattıktan sonra da şu şekilde bidonlara alıyorum. Bahçede kullanacağım arkadaşlar bunları. beş litre suya iki çay bardağı, iki çay bardağı kaş, iki çay bardağı ekliyorsunuz arkadaşlar. Fazla eklemeyin. Çünkü mahvediyor fideyi. Ama e, sağlıklı olursa da gayet güzel de sonuç veriyor arkadaşlar şu şekilde. <clears throat> Fidelerin erkek, erken açmasına e, sebebiyet veriyor. Yani şu domates fideleri dört günde çimlenmeye başladı benim. Öyle söyleyeyim size. Önemli olan oranlarını tutturmak arkadaşlar. Fazla vermeyin dediğim gibi. <clears throat> İki haftada bir bu suyu veriyorsanız iki günde bir normal suyu verin fideleriniz açana kadar. Fidelere bu şekilde olduktan sonra da sularınızı azaltın. Yani haftada iki sefer değil de bir sefere düşürün. Yani dipleri iyice kurusun. Yani zaten şuradan da görünüyor eğer çamur olursa. Vermiyorum arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım.